Hocam, kitap okumak sosyal yaşantımızda bize neler kazandırır?
Kitap okumak bizi vesveselerimizden kurtarabilir. Hadi sizi Lale Devri'ne götüreyim. on yedinci yüzyıldayız. Damat İbrahim Paşa İran'a sefere gitmek üzeredir. Ve bütün ahali sefer hazırlıklarında. Bakın şimdi meslek isimlerine. Keçeciler, tülbentçiler, saraçlar, mesçiler, amberciler, alacacılar, peştemalcılar, bezzazlar, bit pazarı esnafı, nalıncılar, kaşıkçılar, debbağlar, terziler, iplikçiler. Bu mesleklerden kaçını tanıyorsunuz? O zaman şu son günlerde konuşulan bugünkü mesleklerin yüzde altmış beşinin yok olacağı efsanesini bir daha değerlendirmek gerekir. Zamanın huyu bu. Değişmek, dönüşmek, yenilenmek. Korkmanıza gerek yok. Bu hep böyleydi ve hep böyle olacak. Osmanlı tarihini okuyacak pek çok kaynak sayabiliriz. Ama siz de benim gibi Osmanlı sosyal hayatını merak ediyorsanız Reşat Ekrem Koçu'yu okuma listenize ekleyin derim.